İnşallah buradan döndükten sonra Hacı Hasan Efendimizin cihat anlayışını tamamen özümseyerek yeni bir diriliş olarak bulunmuş olduğumuz beldelerde az önce üstadımızın da buyurdukları gibi gönül dünyamızda oluşan depremler ve bunların sonucu olan yıkımlar gerçekleşiyor. Bu yıkımları tekrar imar etmek, tekrar ayağa kaldırmak üzere buluş, bulunmuş olduğumuz yerlerde Safa Vakfımız, Veren El Derneğimiz, Yeni Dünya Derneğimiz ve hülasa daha birçok kuruluşlarımızla inşallah tekrardan başlayacağız ve Rabbimize yöneleceğiz, gönülleri imar edeceğiz. Rabbim bu uğurda hepimize yardım etsin. Çok kıymetli hocamızı da davet etmek istiyorum. Müsaadeniz olursa. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızı davet ediyorum. Buyursun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kainatı yoktan var eden, varlığından haberdar, haberdar eden Yüce Allah'a hamdolsun. Levlâke levlâke lemâ halektul eflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Medine mazhar olan Peygamber Efendimizin, Peygamber Efendimiz'e, onun aline, ashabına ve pak ehli beytine salat ve selam olsun. Hazreti Ebubekir Efendimiz'den Hacı Hasan Efendimiz'e gelinceye kadar ve Hacı Hasan Efendimiz'den de bugüne gelinceye kadar gelmiş geçmiş bütün piran-ı izamın, salihlerin sırları mukaddes olsun. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi ebedi ve daim olarak üzerinize olsun. Tabi değerli Muhsin kardeşimin güzel açılışı, arkasından iki tane işinin ehli hocamın, Vaiz hocamın konuşması ve arkasından da çok değerli üstadımın konuşmasından sonra tabii ki burada konuşma yapmanın zorluğunu yaşıyorum. Ama ben onların himmetleriyle birlikte satırımdakini, satırlarımdakini dilime dökmeye gayret edeceğim. Zamanın geçtiğini de, de farkındayım ama birkaç şeyi size müsaadenizle ifade etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresi, hepimiz biliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Errahmanirrahim, O Rahmandır ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin, O din gününün sahibidir. İyyâke na'budu, yalnız ona ibadet eder ve iyyâke nesta'in, yalnız ondan yardım dileriz.
İhdina sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet ya Rabbim. Sıratal lezine en'amte aleyhim, nimet verdiklerinin yoluna ilet. Şimdi burada Allahu Teala en'amte aleyhi demiş olsaydı çok kolay anlayacaktık. Peygamber Efendimiz'e verdiğin, nimet verdiğin, bu da Peygamber Efendimiz anlaşılacaktı. Ama en'amte aleyhim dendiğinde Arapçadaki hum zamiri çoğul zamiri. Kim bunlar? Böyle bir soru aklımıza geliyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği de kendi kendini tefsir eden müfessir. Bir adı da müfessir Kur'an-ı Kerim'in. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayette Allahu Teala en'amte aleyhim'deki humu açıklıyor bize. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederke, ederse işte onlar Allah'ın nimet verdikleriyle beraberdir. Burada Allahu Teala oradaki hum zamirini minen nebiyyine, onlar peygamberlerdir. Ve sıddîkîne, onlar sıddıklardır. Ve şühedâ, onlar şehitlerdir. Ve salihine, onlar salih kişilerdir. Ve hasune ulaike rafika. İşte onlar, onlar ne güzel arkadaşlardır diye de Allahu Teala o hum nimet verilen dedi bize ifade ediyor. Allah'a hamdolsun ki bizler de memleketimizin çeşitli yerlerinden, yurt içinden, yurt dışından buraya teşrif ettik. Bu ayet-i kerimede Allah'ın nimet verdiği önemli bir şahsiyeti, bir mana adamını, bir dert adamını, bir dava adamını anmak üzere buraya geldik. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi bu mana adamlarını yüce dinimizde bir yere oturtacak olursak, hemen aklımıza Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet edilen Cibril hadisi geliyor. Hepimiz biliyoruz Cibril hadisini ama biliyorsunuz bu yolda tekrar çok önemli. Aynı bizim bu sohbette oturduğumuz gibi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de ashabıyla sohbet ederken hemen meclise üstadımızın girdiği, giydiği beyaz, beyaz cübbe gibi beyaz kıyafetli genç bir, bir şahsiyet girdi. Selam verdi, Peygamber Efendimiz'e yaklaştı, dizini dizine değdirdi ve Peygamber Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulallah, mel İslam? Peygamber Efendimiz de İslam'ı ona tarif etti. Bildiğimiz İslam'ın beş şartını teker teker saydı. Arkasından Arkasından mel imanu diye sordu. Peygamber Efendimiz teker teker saydıktan sonra o misafir Peygamber Efendimiz'e sadakta ya Resulallah dedi. Doğru söyledin ya Resulallah dedi. Ashab şaşırdı. Hem peygambere soru soruyor hem de arkasından doğru söyledin diyor. Arkasından mel, mel imanu diye sordu. Ya da bir rivayete göre ahbirni anil imani diye sordu. Bana imandan haber ver diye. Peygamber Efendimiz de imanın altı şartını saydı. Sonra arkasından mel ihsanu diye sordu. Bu arada tabi yine sadakta ya Resulallah dedi. Doğru söyledin ya Resulallah, tasdik etti. Mel ihsanu diye sorduğunda Peygamber Efendimiz cevap verdi ki el ihsanu en ta'budallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan, sen Allah'ı görmesen de o seni görüyormuşçasına ibadet etmendir. İşte değerli kardeşlerim, buradaki İslam, iman ve ihsan yüce dinimizin yaşanmasının önemli basamakları. Biz İslam'ı, İslam esaslarını yaşamayı kimden öğrendik? İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinden öğrendik. Aramızda İmam-ı Şafii Hazretlerinden öğrenenler de vardır. Diğer mezhep imamlarımızdan da vardır. Ama imanı, imanı birçoğumuz İmam Mansur Maturidi Hazretlerinden öğrendik. İhsanı kimden öğrendik? İhsanı ise bizim tarihimizde ilk mutasavvıfımız Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinden öğrendik. Günümüzde kimden öğrendik? Hacı Hasan Efendimiz'den öğrendik ve onun bize emaneti Ali Ramazan Efendimiz'den öğreniyoruz. Biraz önce çok güzel ifadelerle bunu bizlere e, anlattı. Allah kendilerinden razı olsun. Onlarından, onların yollarından yürümeyi bizlere nasip eylesin. Değerli büyüklerimiz tabi Hacı Hasan Efendimiz'i çok güzel anlattılar. Diyor ki şair, bitmez güzelin vasfı ağaçlar kalem olsa da. O değerli büyüklerimiz anlattı. Ben bu yoldaki ilk Hazreti Ebubekir Efendimiz'den bahsedip ondan sonra birkaç cümleyle Hacı Hasan Efendimiz'den bahsedip konuşmamı bitireceğim. Ee, değerli üstadımız yirmi beş dakika vermişlerdi ama ben zamanı biraz daha iktisatlı kullanarak daha erken bitirmeye gayret edeceğim. Hazreti Ebubekir Efendimiz o ölümü göze alarak Mekke'den Medine'ye hicret ederken Peygamber Efendimiz'in yanında gitmişti. Onu korumuştu. Bir mağaraya sığındıklarında o mağarada tereddüt etmişti, korkmuştu. Peygamber Efendimiz ona la tahzen innallâhe mâna. Korkma, Allah bizimle beraberdir demişti. O Kur'an-ı Kerim'de adı anılmasa da kendisine saniyesneyn izhuma fil gâri. Mağarada ikinin ikincisi olarak Kur'an-ı Kerim'e geçmişti Hazreti Ebubekir Efendimiz. Ve bu halkanın Peygamber Efendimiz'den sonraki ikinci şahsiyeti.
Ebu Bekir Efendimiz bu alemden öbür aleme göç etmişti. Ömer Efendimiz hilafeti ondan devralmıştı. Beytülmal'in mallarını sayıyordu, teslim alıyordu. Bir kutu buldu, muhkem kapatılmış. O kutuyu açtı. Açtığında içinde bir miktar para gördü. Paraları saydı ve altında bir not. Diyor ki bu kutunun içerisindeki paralar, paralar benim halifelik dönemindeki Beytülmal'den bana tahsil edilen maaşlardır. Bu makam peygamberin makamıdır. Ben peygamberin makamında görev yaparken para alamam. O bütün Beytülmal'den tahsil edilen paraları bu kutunun içerisine koydum. Kaydedilip Beytülmal'e geç, geçirilsin. İşte değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, bu yol böyle bir büyüğümüzle başlamış. Bu devam etmiş, devam etmiş bu yolumuz. otuz beşinci bu arada otuz beş tane değerli büyüğümüz geliyor. Teker teker onların isimlerini sayma imkanımız yok. Ama siz Silsile-i Şerife'de her gün onları anıyorsunuz. Adeta her gün onlarla birliktesiniz, onlarla berabersiniz. otuz altıncı sıradaki Hacı Hasan Efendimiz, o daha yedi sekiz yaşlarında mana alemiyle, ledün alemiyle irtibat kurmuş. on dört yaşında, on dört yaşında bizzat oradan ilham almış bir büyüğümüz. Hemen burada onun bir iki sözünü, notlarımız tabii çoktu. Bu konuyla ilgili sözü diyor ki, on dörtte vurdular manevi aşı, durmadan akardı gözümün yaşı. İşte böyle bir büyük mana adamını konuşuyoruz. O mana adamı, o mana adamı Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri tarafından Nakşi Halidi icazetiyle ve daha sonra da Kadiri icazetiyle ödüllendirildi. O icazeti devam ettirdi. Sizin gibi çok değerli kardeşlerimizi yetiştirdi. Ama yetiştirirken de Mevlana ile Şems-i Tebrizi gibi onun da bir dostu vardı. Kılavuz Hafızı diye sohbetlerinde duyduğumuz bir dostu vardı. Hem de biraz da latife olsun, ortamda biraz yumuşaması açısından o hatırasını da anlatmak istiyorum. Bir gün buradan Adana'ya giderken, şimdiki gibi otobüslerimiz, lüks araçlarımız yok. Niğde'de mola vermişlerdi, Niğde'de durmuşlardı. Akşam vakti üzereydi, bir camiye gittiler. Caminin bahçesinde otururken İmam Efendi gelmişti. İmam Efendi geldiğinde Onlara demişti ki, siz necisiniz diye. Böyle bir fuzuli bir cümle kullanmıştı. Hacı Hasan Efendimiz de ona İttaki firasetel mu'mini fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin firasetinden korkun, Allah'ın nuruyla bakar diye cevap vermişti. İmam bu zat-ı muhteremlerin mana adamı olduğunu anlamıştı. Ama yine namazı kıldıktan sonra da sorularına devam etmişti. Sigara haram mı? Başka sorular sormuştu. Hacı Hasan Efendimiz de bütün sorularına cevap vermişti. Ve imam ortadan toz olup gitmişti. Başka bir sohbetinde de bunu ifade ederken de diyor ki, Hacı Hasan Efendimiz anlatırken Yunus Emre Hazretleri'nin şiirinden diyor ki, bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere. Yalan değil gerçektir. Ben de gördüm tozunu. İşte bu mana adamı, bu büyüğümüz fahri vaizlik yaptı elli yıl kadar. Tansiyonla mücadele etti, şekerle mücadele etti. Ne için? Bizim gibi kardeşlerimizin imanını kurtarmak, kamil insan yapmak için. Sabırla, sabretti, hiç şikayet etmedi ve otuz üç sene önce bu alemden öbür aleme göç etti. En önemli örneği de onun için, onun bize kendi elinin emeğiyle geçinmeye gayret ediyordu. Zira Kur'an-ı Kerim'de Allah Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişiye karşı, çalıştığının karşılığından başkası yoktur. Emrine uyarak tabela yazıyordu, tablo yazıyordu ve ziraatle uğraşıyordu. Bu büyüklerimizin yolu. Büyüklerimiz hepsi böyle yaptılar. Bu şekilde öğrenciler yetiştirdiler. Tabii e, sohbetlerinde, sohbetlerinde çok husus var. E, bir tane sürekli sohbetlerinde, bugünlerde de deprem hocalarımız da ifade ettiği deprem yaşıyoruz. Elazığ'da kardeşlerimiz vefat etti. Onlara Allah rahmet eylesin. Tekrar tekrar bu felaketlerle ilgili okuduğu bir hadis-i şerif vardı. O hadis-i şerifi okuyup sözlerimi bitirmek istiyorum. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, İzâ teveccehtu abden min abidi musibeten fi bedenihi. Bir kuluma teveccüh ettiğimde onun bedenine bir musibet veririm. Ev fi veledihi ya da çocuğuna. Ev fi malihi ya da malına bir musibet veririm. Bir bela veririm, bir musibet veririm, onu imtihan ederim. Festakbelaha bi sabrin cemil. O şayet sabrı cemille bunu kabul ederse istahyeytu yevmel kıyameti en ansibe lehu mizanen. Kıyamet günü ona mizan terazi kurmaya haya ederim.
Ev enşure lehu divanen, ve yine ona divan kurmaya haya ederim diyor. Sohbetlerinde buna benzer hadis-i şerifleri o büyük mana insanı, hemen yanı başımızda markadı münevvereleri olan mana insanı bizlere hep sohbetlerinde anlatıyordu. Değerli kardeşlerim, bu yol başlangıcı, başlangıcı incitmek, sonucu ise incinmemek. Diyeceksiniz ki hocam incitmeyi anlattık ama anladık ama incinmemek nasıl bir şey? İşte o kadar zor bir şey. Rabbim inşallah hepimizin bu yolda sabit kadem olarak devam etmeyi hepimize nasip eylesin. Onların yollarından bizleri ayırmasın. O büyüğümüzün emaneti Ali Ramazan Efendimizin de başımızdan eksik etmesin. Onun söylediklerine daima uymayı bizlere nasip eylesin. Bir iki duayla sözlerimi bitirmek istiyorum müsaadenizle. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Rabbimiz bize hidayet verdikten sonra bizlerin kalbini saptırma, kalbini kaydırma. Ve heb lena min ledunke rahme. Bize katından merhamet bağışla. İnneke entel vehhab. Sen bağışlayanların en yücesisin. Rabbi calni mukime salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle. Rabbim dualarımızı kabul eyle. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Rabbim bizleri Müslüman olarak vefat ettir ve bizi salihlere ilhak eyle. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Kıymetli misafirlerimize, hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Konya'dan yine teşrif eden Ahmet hocamızı dua etmek üzere mikrofona davet ediyoruz. Buyursunlar.
Hocamın müsaadesiyle birkaç kelime söyleyelim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme erhamna bil Kur'an varfa'na bil Kur'an vec'alil Kur'an lena imamen ve nuran ve huden ve rahme. Allahümme zekkirna minhu ma cehilna, allimna minhu ma cehilna ve zekkirna minhu ma nussina. Ya Rabbel alemin. Allahümme erzukna bi kulli harfin halave وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبالقرآن الكريم كله هداية واستقامة وشفاعة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثناء، وبالجيم جنة وجمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلة، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزين زينة يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء تراوة، وبالظاء ظفرا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كرامة، وباللام لطفا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا بالميم موعظة واعتبارا، وبالنون نورا، وبالهاء هداية، وباللام والألف لقاء، وبالواو وصلة، وبالياء يسرا يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، برحمتك نستغيث، فرج كروبنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا واسعا، ودعوة مستجابة، وقلبا خاشعا، ورزقا حلالا طيبا مباركا فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يشفع، ومن دعاء لا يسمع، ومن ومن قلب لا يخشع. اللهم إنا نعوذ بك من رفيق يؤذينا، وأمل يلهينا، وغنى يطغينا، ورفيق يؤذينا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله لا شريك له، لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا يا رب العالمين. اللهم احشرنا مع الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين يا رب العالمين. يا إله العالمين، Kırık dökük yaptığımız orijinalinden dualarımızı kabule karin eyle. Kardeşlerimizin yaptıkları duaları da kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, cümlemizi Kur'an'ın lafzını hamil, kemalatıyla kamil, manasıyla amil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan makbul ve müstecap dualara ilhak eyle. Haremeynin iki kardeşi olan Mescid-i Aksa'yı en kısa zamanda iki haremeyne ilhak eyle. Ve orada da yapılan dualara dualarımızı ilhak eyle. Ya İlahel Alemin, umduğumuza nail eyle, korktuğumuzdan emin eyle, ahir ve akıbetimizi hayırlı eyle. Kıldığımız kılacağımız namazlar, yapacağımız hayırları kabul eyle. Ya İlahel Alemin, bugünkü ziyaretimizi makbul ve mebrur eyle. Ya Rabbel Alemin, bu hocalarımızın dergahını kıyamet sabahına kadar, ardına kadar açık kıl ya Rabbi. Gelenlerin müstefid olmasına yardımcı ol ya Rabbi. Gelenlerin ve giderken gidenlerin de günahlarını affet. Onlara sevaplar ihsan eyle. Ya Rabbi, çocuklarımızı afif eyle, afife eyle, temiz ve pak eyle. Bizim amel defterimizi kapatmayacak oranda salih eyle. Bizi de hocalarımıza, şeyhlerimize, büyüklerimize, bu ilmi bize bırakan alimlerimize, anne babalarımıza, üzerimizde hakkı olanlara karşı vefakar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, İslam aleminin ve hasseten mağdur ve mazlumların umudu olan bu ülkeyi ebediyen payidar eyle. Ya Rabbi, gölgesinde huzur bulduğumuz bayrağımızı indirtme hiçbir zaman. Bu ezanlar da ebediyen yurdumun üzerinde, yurdumuzun üzerinde inlemeli ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Her manada ve her türlü hastalarımıza, hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Bu programı düzenleyenlerin de iki dünyasını mamur eyle. Cenab-ı Hak onları iki dünyada aziz eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle ve daha başka münasebetlerde Yüce Allah'tan ne istiyor idiyse ona talibiz. Cenab-ı Hak bize lütfeylesin ya Rabbi. Neden sığınıyor idiyse Yüce Allah'a ondan sığınıyoruz. Bizleri korusun ya Rabbi. Allah dualarımızı kabul eylesin. Ölmüşlerimize, şehitlerimize rahmet eylesin. Depremde şehit olan kardeşlerimizin de makamını âliye eylesin. Yaralı ve hastalara acil şifalar ihsan eylesin. Dünden bugüne ve kıyamete kadar maddi manevi mazlumlara, mağdurlara, muhtaçlara yardımcı olan bu Bu milletin evlatlarının hayırlarını kabul eylesin inşallah. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, nizam, intizam ihsan eylesin. Az önce arz ettiğim gibi gerçekten bu ümmetin umudu olan bu ülke insanlarını birbirine kaynaştırsın. Aramıza nifak, şikak sokmak isteyenlere fırsat vermesin. Bu ülkeyi bize dar getirmek isteyenlerin arzu ve isteklerini kursağında kılsın inşallah. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.